Arkadaşlar. Şimdi herkes toplandıysa Are you here? Hoş geldin. Nemesis hoş geldin. Ay. Bir şey mi içsem ya? Bir enerji içeceğim dur. Everybody put your hands up. Kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim artık geri vermiyor. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim artık geri vermiyor.
Yapma be. Yapma amına koyayım ya. Yapmayın işte bu hareketi ya.
Hey, what's up?
Tamam tamam haydi.
Bu ne amına Hadi görüşürüz.
Görevli var mı?
Görevli valla vardı buralarda ama. Görevli valla vardı buralarda ama.
Buyurun.
Ananı s-
Beyefendi arabanın yapılması.
Ananı sikeyim Ruslar.
C K çekme. Hayırlısı. Bilmiyorum artık ne yapıyorlarsa. Şimdi burada güvenli ev var dediğim gibi. Güvenli... <clears throat> Lan oğlum bak. Tamam. Spor salonu nerede lan? Yanlış yere gittim. Şu an burada etrafta rolde dün yaptığımızda Alparslan'ın adamları var. Lan. <laughs> Neyse trollemeyeceğim. Koltuğu gösterecektim.
Amına kodumun koltuğu.
<laughs> Kedi gibi yatıyordun lan dün.
Abi hiç sorma. Oldum olası sevmedim o koltuğu zaten.
Abi beni siker misin? Estağfurullah kardeşim. Duygusal bağımız olmadan mümkün değil. Abi bizi videosuz bırakma, Allah çarpsın çok özlüyoruz. Oğlum atıyoruz ya YouTube'da her gün video var. Psycho Ogra Return dördüncü N T R bile. Oğlum eskiden dört günde bir video atıyordum. Millet diyordu ki abi çok işte iki günde bir at. Her gün atmaya başladım. Günde iki at diyorlar. Günde iki atıyorum abi üçe çıkar mı? E gel domalayayım da bir de pf, ıslat Allah ne verdiyse yani. Kardeşim benim be. Göklerde kartal gibiydi. Kanatlarımdan vuruldu. Mor çiçekli. Ne alaka amına?
Ya benim Amına koyayım kulağımın yarrağını sikeyim ya.
Çalo burada mısın? Olumlu.
Bu nasıl bir sesti ya? Benim burada derdim şey.
Dinlemede.
Hep... Allah akıl fikir versin amına. Tamam oğlum bir şeyin yok. Bak hayattasın. Beyler durumu nasıl şimdi?
Turp gibi.
Turp gibi mi?
Sadece verdiğimiz ilaçlardan dolayı biraz kafası fazla iyi. Bence bayağı iyi kafası ya.
<laughs> Eldiven falan.
Turp gibi evet.
Yok yok bir sıkıntısı yok, rahat ol.
Baksana çantaya yetişmeye çalışıyor. Ne yapacaksa çantayla.
Zaten Sadece ampulün dozajını biraz fazla ayarlamışım. Kafası fazla güzel o kadar.
Belki çantadan ağrı kesici falan alacak.
Verdiğiniz şeyden mi istiyor acaba daha fazla?
İstemesin çünkü sıfır iki sanıp sıfır dört verdim zaten. Patates oldu. O yaşadığı bir saat falan hatırlamayacak şu an ya. Ne yaptığını bilmiyor. Hatırlama şansı yok.
Altan.
Lan Şuraya bırakıyorum bak.
Ben alayım.
Bırak abi de ona nasıl uzandı, neler yapıyor bilmiyor işte ne yaptığını abi.
Efendim?
Dormikum'un kafası başı. Ha şey, beni bugün hiç görmedin değil mi?
Yo.
Nerede lan Miko, nerede?
Güzel. Arkanı görmüş olabilirsin.
Ben kimim ki? Ben yokum. Ben yokum.
Polis
Onu herkese tembih ettin mi?
Polis beni çok sıkıştırıyor.
Efendim?
Şu kutuyu da alayım da ben ayağımıza takılmasın.
Açma açma.
Dur ben şunu bir yatağa taşıyayım, bu hiç iyi değil.
Oğlum koltuğun arkasına düşmüş bak yaraları hep.
Yok yok kedi gibi abi koltuğun arkasına saklanıyor.
Abi Mikom.
Şöyle masaya mı yatırsak diyeceğim, cam şimdi kırılır bir şey olur.
Aşağıda yatak var, oraya yatıralım mı?
Aşağıda yatak var evet.
Ben nasıl oraya
Dikkatlice taşıyalım, herhangi bir bağ yok bir şey yok. Ne taraftan iniyoruz?
Göstereyim.
Abi.
İyi misin Mikom?
Ha, Doğa nerede?
Doğa seni bekliyor yani bek tövbe tövbe bekliyor değil. Sen bir kendine gel konuşuruz Doğa'yı.
Bitirsinler konuşmalarını, kontrolünü yaparız.
Çocuğu öldürüyorduk.
Allah belamı versin boşarım seni.
Ne anlamışsındır ne olduğunu zaten.
Hı hı.
Evlenmedik daha.
Kızmadım.
Karnın nasıl oldu?
İyiyim.
Şş, Miko.
He.
Delibal'ın kapılarını kilitledin mi lan?
He. Tarlaya gideceğim.
Tarlaya mı?
He.
Ne yapacaksın tarlada?
Ee, Azer'e sor.
E Azer de burada işte oğlum, yanımda duruyor, görmüyor musun?
He.
Ulan gömmek şart mı ne amına koyayım, ne yapacağız? Yani nasıl, ne yapabiliriz ki?
Gömmek şart mı ne amına koyayım Çaçaron senin ben belanı.
Bilmiyorum, Bünyamin'i çok kıstırdılar.
Kavanoza koyalım amına koyayım, sirkeye yatırıp.
Adamın yapabileceği bir şey kalmadı artık da.
Turşusunu yaparız. <laughs> Herkesin kafa yandı. Server'ı şu an bakıma almak lazım aslında.
Bilmiyorum.
Tam bakım zamanı.
Var mı başka fikrin? Dur bakayım bir Saru abiyle konuşayım. Döneceğim sana. Sen bana sabır ver. Allah Allah.
Ne yapalım? Biraz dinlensek mi?
Abi bugün dinlenelim. Çaça'ya söyleyeyim.
Evet ya, ben de çok yoruldum.
De, Çaça da diyor ki buzluğa falan mı koysak diyor abi.
Çok yoruldum ben de.
Bak valla kafayı yemek üzereyim.
Hayırdır, neyi buzluğa koyuyorsunuz?
Oğlum. Pet şişe mi lan bu? Dalga mı geçiyor? <laughs> Allah'ım
Mia niye arıyor? Efendim.
Mia oradan arıyor.
Söyledim ki arayınca.
<laughs> Buzdolabı. Ya ben bu saatten sonra rap yapamam abi. Ya doğa ölmüş, adam buzdolabına mı koyalım diyor ya.
Ben bir içeri bakayım.
Bak bak.
Ahu'nun babası. Ahu'nun babası. Ahu'nun babası nerede abi? Saru abim.
Oğlum haber alamadık ki, adama bir şey mi yaptılar, kaçırdılar mı, ne oldu?
Çok, çok.
Alparslan'ı.
Görebiliriz. Müsait bir oda varsa.
Allah istediğiniz gibi kullanın evi.
Canımsın abicim. Gecen güzel olsun.
Ev sizindir. <laughs> Sanki benim evim amına koyayım.
Aa, havuza gireceğiz gel.
Havu, havuz diyor. <laughs> Ya piçler. Havuz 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 var havuz.
Miko uyuyor burada. Burada Miko uyuyor olmaz.
Ya bu hikayede vurulan gene Miko oldu ya.
Gideceğim falan dedi de.
Bak.
Ulaşsın gelsin bir şey.
Ne yapıyorsun lan? Ay, ne yapıyorsun? Gömmüyorum göm. Evin garajına koyamam ki. Koyabiliyor muyum? Bir deneyeyim bakayım. Oğlum anahtarı yok ki, ben nasıl koyacağım bunu? Bakayım koyuluyor mu? Bak, os.
Dayan oğlum. <laughs> Dayan. Garaja kadar git. Allah'ını seviyorsan alt F dört çekerim. Garaja kadar git. Kitabını seviyorsan. Bu ne bahtsızlık. <laughs> Ya dün yabancı birinin yayınını izliyordum. Böyle komik bir şeyler oluyor falan. Chat o kadar değişik ki böyle. Kekler, mekler, loller. Tertemiz. Bize bir bakıyorsun. Azoz azat tarabalala amını sikeyim. <laughs> Tamam dur kapat.
Eyvallah.
Oğlum sizi parayla mı veriyorlar lan bana? Siktir git. Ananın amına sokarım şimdi egzozu ha.
Abla kolay gelsin.
Ee, hamamdaki işte
Buyurun. Ben Angelina Jolie'nin yanına gideceğim. Miami'de beni bekliyor. Paranız var mı biraz?
Kardeşim sen ne yapacaksın?
Angelina Jolie'nin yanına gitmek için para mı istiyorsun bizden?
Evet beni bekliyor Miami'de.
Yani aslında
Var dendi.
Dur.
Güzel bir şey.
Ulan Benim-
Biz plaja gireceğiz.
Benim başım dönüyor.
Ama ayaklarım üşüyor benim.
Şey, bizimle gel şeye,
Çoraplarımı çıkartamıyorum.
Sapık mısın sen ya?
Ben sapık
Benim başım
Ne oluyor Efe?
değilim.
Aa!
Bakayım izlet bakayım bu ne o?
Tablet. Önce reklama yatırım yaptım abi.
Ulan pezevenk <laughs> satsaydın o zaman onu. Şimdi ben sana vereceğim elli dolar, onu harcamışsındır iki bin dolar lan.
Çok para vermedim ama elli bin dolar lazım.
elli bin dolar lazım.
Ya bu yalancı yalancı inanmayın.
Miami'ye gideceğim. Yalancı değilim. Miami'de beni bekliyor.
Yalancısın. Yalancı.
Gel lan arabada var. Gel güneşlik de var vereyim sana gel.
Güneşlik mi? Götüme mi sokacağım abi güneşliği? Angelina bekliyor.
Güneşliği vermeyeceğim amına koyayım. Güneşliğin arasında para sıkışık gel.
He teşekkür ederim.
Ah! Abi tamam tamam yeter. Vallahi vurmayın.
At bunu suya düşmana vurur gibi.
Abi yapmayın abi lütfen. Vallahi
Amına
Hop! Gel lan buraya.
Tamam özür dilerim abi. Ah! Ah!
Oğlum bak ben sana uyarı yaptım. Nerede lan o Kayra? <laughs> Gel lan buraya. Ne demek aletine vuruyorsun? <laughs> Kim vurdu lan aletine senin?
Altın.
<laughs> Bu da
Aman tanrım. Bak
sarı.
Mesaj yaptım ya.
Ha görünmüyorum. Çok yoğunum kızım bu aralar. Nasılsın sen, iyi misin?
Tabii tabii Mia ablayla evden çıkmıyorsunuz. Anlıyorum seni.
Ulan- Lan ne alakası var? Mia ablanı ben göremiyorum bile adam gibi.
He, karanlıktır ondan.
Tövbe tövbe. Kim öğretiyor lan sana bunları?
Bana çok şey öğrettiler. Sen yokken çok değiştim ben. Herkese küfür ediyorum biliyor musun?
Ne yaptın?
Teşekkür ederim.
Bahtiyar.
Görüşürüz.
Efendim?
Ben Cihan'a demiştim.
Şu oğlum motorun farları değişti kendi kendine bir baksana.
Bana demedin mi?
Ponçik diye.
Ol işte. Bana ponçik demezsen ölürsün. Tamam mı?
Tamam sen benim ponçiğimsin hadi bak.
Nasıl oldu bilmiyorum.
Evet.
Kendi kendine.
Allah Allah.
Ediz alacağın ampulü sikeyim.
Siktir değil.
Değil. Ateş.
Can abi. Biz şey yaptık. Sıkışabiliyor muyuz diye baktık, ondan sonra indim hemen.
Abi.
Efendim?
Tamam.
Yayına çıkacağım ben daha, haberin olsun.
Harbi mi?
Aynen yayına.